Selamlar herkese. Smite Rehber serimizin bu bölümünde Herkül'ü anlatacağım. Roma mitinden yakın dövüş fiziksel hasar tanrısı olan Herkül, yüksek kitle kontrol ve sustain'e sahip. Hemen yeteneklerine geçelim. Pasifi acı kuvvet. Herkül hasar aldığında fiziksel güç kazanıyor. Yığın başı beş artı seviye başına bir kazanıyor. Yani bu şey oluyor. Son seviyede yığın başı, yük başı yirmi beş fiziksel güç kazanmış oluyoruz. üç tane yığın oluyor maksimum. Yani toplam rakip bize üç tane vuruşunda toplam olarak yetmiş beş fiziksel güç kazanıyoruz. Bunun beş saniye süresi var. Ama tabii rakip bize vurmaya devam ettiğinde bu süre devam ediyor. Yani şey azalmıyor. Şu an mesela üç yığın oldu ve fiziksel gücümüz yüz doksan dörde çıktı. Daha demin yüz on dokuzdu. Rakip vurduğunda da devam ediyor bu güçlendirme tabii. Birinci yeteneğimiz iten vuruş. İleri doğru atılıyor, düşmanları geri itiyor, hasar veriyor ve sersemletiyor Herkül. Atılırken geri devrilmelerden, ya bir takım kitle kontrol etkilerinden, e, şey yapmıyor, etkilenmiyor. Mesela şurada göstereyim şöyle son şeyinde. İki rakibi de mesela böyle geriye itip sersemletip hasar veriyor. Böyle hareketli rakipte de gösterelim. İkinci yeteneğimiz Dünya Yaran. İleri ilerleyip hasar veren şok dalgası atıyor. Ucundaki düşmanları, şu o şeyin, şu menzilin, şu ileriyi görüyorsunuz ucunu. O uçtaki düşmanları Herkül'e doğru şey yapıyor. Havaya, havadan fırlatıyor yani, öyle diyeyim. Şöyle gösterelim. İşte rakibi Odin'i böyle kendimize doğru fırlattık bu yetenek sayesinde. Bunu tabii çoklu rakiplere de yapabilirsiniz. Üçüncü yetenek yaraları hafiflet. Kendini iyileştiriyor bu yeteneği kullandığımızda ve dört saniye boyunca koruma kazanıyor. Fiziksel ve sihirli koruma kazanıyor. Bu süre içinde alınan hasarın belli bir yüzdesi süre sonunda iyileştirme olarak bize geri dönüyor. Ya bu bayağı güçlü bir sustain yeteneği ama mesela rakip veba, sirayet, işte ilahi yakıntı gibi eşyalar al-, aldıysa eğer bu yeteneğe pek güvenmeyin. Ya çünkü o eşyalar rakibin, yani rakip aldığı için bizim işte can yenilememizi, heal özelliğimizi vesaire azaltıyor. Hatta kendilerine bile geçirebiliyorlar o şeyleri, iyileştirme etkilerini. Herkül sustain özelliği bakımından bayağı güçlü bir tanrı aslında ama işte bu tür eşyalar onu bozuyor. Bu yüzden hani bunlara dikkat edin. Herkül'ün dördüncü yeteneği yani ultisi kazı. Belirlenen alana kaya atıyor. Şöyle bir alanı var. Yaklaşık elli elli beş birimde uzağa atı-, atabiliyorsunuz. Kayayı attıktan sonra o kaya ileri doğru yuvarlanıyor ve duvarlardan falan sekebiliyor.
Bu kaya bütün düşmanlara aynı hasarı veriyor. Eğer bir düşmana birden fazla kez, mesela iki kez çarptığında ikinci vuruşu ilk vuruşuna göre yüzde elli daha az hasar veriyor ona. Herkül bir yeteneği atarken kitle kontrollerden etkilenmiyor. Zaten atarken sarı bir renge bürünüyor. Ya bu da demek oluyor ki bu tanrı kitle kontrolden etkilenmiyor. Bunu şöyle göstereyim. Odin'i attım. yedi yüz altı hasar var. Duvardan da sekiyor bu arada, daha demin de gördünüz. Ve kitle kontrollerden etkilenmemiş oluyorum. Herkül'ün komboları yani pek yok, duruma göre oynuyorsunuz Tanrı'yı. iki ile birin aslında bir etkileşimi var. iki ile mesela rakibi kendimize doğru çekip bir ile hemen daha da geriye bizim takım arkadaşlarımıza doğru atabiliriz. Şöyle göstereyim bunu mesela. Odin'i böyle kendimize doğru çekip böyle geriye doğru atıyoruz. Yani rakibi bayağı çaresiz bırakabiliyoruz böylelikle. Tekrar göstereyim. Eşyalar ise pek değinmeyeceğim. Bunları zaten çoğu rehberimde anlattım ve tipik off-tank eşyaları, savaşçı off-tank eşyaları. Yani diğer savaşçı tanrı rehberlerindeki eşya anlatımlarında zaten bunların hepsini anlattım. Bunları da Herkül için seçtim. Özellikle böyle ilk altı eşyayı falan her maçında genellikle alıyorum bunları. Gayet düzgün bir build yani. Bunları alabilirsiniz. Herkül hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.